Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların maruftan hiçbir şeyi küçümsemeyip mutlaka yapmalarını, yarım hurmayla bile olsa bunu bir kurtuluş vesilesi saymalarını tavsiye eder. Bu açıdan yolda insanlara eziyet verecek şeylerin bertaraf edilmesini bile sadaka olarak değerlendirir. Ve fuhuş yapan bir kadının çölde susuz kalmış bir köpeğe su içirmesinin bağışlanma vesilesi olduğunu ifade buyurur. Keza ihlasla söylenmiş bir sözün ahirette insanı nasıl cennete yükselttiğini şöyle anlatır. Aziz ve celil olan Allah, kıyamet günü ümmetimden bir adamı halkın içinden alır ve onun için doksan dokuz büyük defter açar. Her defter gözün alabildiği kadar büyüktür. Allahu Teala adama sorar. Bu defterde yazılı olanları inkar ediyor musun? Muhafız katiplerim olmadık şeyler yazarak sana zulmetmişler mi? Diye sorar. Kul, ey Rabbim hayır, hepsi doğrudur der. Allahu Teala kuluna tekrar sorar. Bunları yapmada beyan edeceğin bir özrün var mı? Kul, hayır ey Rabbim der. Aziz ve celil olan Allah, evet senin bizim yanımızda makbul büyük bir de hasenen var. Biz bugün sana zulüm yapmayacağız buyurur. Hemen bir kart çıkarılır. Üzerinde Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah yazılıdır. Sonra Allahu Teala der, ağırlığını yani amellerinin ağırlığını hazırla. Kul sorar, ey Rabbim bu defterlerin yanında bu kart da ne? Allahu Teala ona sana zulmedilmeyecektir der. Hemen defterler mizanın bir kefesine konur, kart da diğer kefesine konur ve tartılır. Sonunda defterler hafif kalır, kart ağır basar. Esasen Allah'ın ismi yanında hiçbir şey ağır olmaz. Evet, Cenab-ı Allah kullarını ne ile affedeceğini açıktan ifade etmez, muğlak bırakır ki kul türlü türlü amellerle, türlü türlü iyiliklerle, türlü türlü güzelliklerle kendisine gelsin. Bu bakımdan kula düşen küçük büyük fark etmeksizin marufun, iyiliğin her çeşidini yapmak ve Cenab-ı Hak katında kendi kurtuluşuna vesile aramak olmalıdır. Burada konuyla alakalı Hazreti Ömer radıyallahu anh'la ilgili bir menkıbeyi aktarmak istiyorum.
Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat ettikten sonra kendisini rüyada gören bir zatın hangi amelinle kurtuldun sorusuna sokağa çıktığımda bir çocuğun güvercinle oynadığını ve ona eziyet ettiğini görmüştüm. Elimi cebime soktum ve birkaç kuruş çıkararak çocuğa uzattım. Karşılığında da güvercinini alıp azat ettim. İşte bu benim kurtuluşuma vesile oldu cevabını verir. Hazreti Ömer gibi bir insan, İslam adına ortaya koyduğu gayret, çektikleri, yaşadıkları, fedakarlıkları sabit olan bir insan, kurtuluşunu bir çocuğun elindeki bir hayvanı eziyetten kurtarmaya bağlamış ve rüyada bunu ifade ediyor. Aslında Hazreti Ömer'in binler devasa hizmeti var ki her biri, biri onu binlerce defa kurtuluşa götürebilir, kurtuluşuna vesile olabilir. Yine Mekke ve Medine suyunun kendisi tarafından getirildiği söylenen bir saliha kadın var ki Harun Reşid'in hanımı olduğu rivayet edilir. Onu da rüyada görür ve ne ile affedildiğini sorarlar. Sazen de bir gün yanımda saz çalıyordu. Birdenbire minarelerden ezan sesi yükselmeye başladı. Ben o ezana hürmeten susun, şimdi dinlenilecek olan şey bu ezandır dedim. Benim bu davranışım rahmet arşında hüsnü kabule mazhar olmuş. Allah beni de onunla affetti cevabını verir. Allah Celle Celaluhu bir kutsi hadiste geçmiş zamanınızda beni anın ki sıkıntılı anlarınızda ben de sizi anayım buyurur. Bu sözle adeta o bizlerle bir sözleşme yapmakta, bir sıkıntıya düştüğümüz an yanımızda olacağına dair vaatte bulunmaktadır. Bizler içinde yaşadığımız şartlar itibariyle Cenab-ı Hakk'ın yardımına çok muhtaç durumdayız. Çok muhtaç durumdayız. Özellikle yaşadığımız süreç acziyetimizi, fakrımızı bize defaatle, defaatle, defaatle gösterdi. Allah'ın yanında, Allah'ın kudretinin yanında gücümüzün, kudretimizin ne kadar cılız olduğunu, ne kadar küçük olduğumuzu yüzlerimize vura vura tekrar tekrar gösterdi. O halde Ramazan'dayız. Diğer zamanlarda tabii ki yapılmalı. Ama Ramazan'da küçük büyük demeden her türlü haseneyi, her türlü iyiliği onun karşılığında Allah'tan affımızı alacağımız garantisini almış şevkiyle yapmalı. Öyle bir motivasyonla, öyle bir gayretle Ramazan'ı o, bu mülahazalarla, bu duygu düşüncelerle yaşama.
Herkesi Hızır, her geceyi Kadir bilme diye dilimize yerleşmiş bir söz var. O halde her geceyi Kadir diye ihya edecek, herkesi Hızır diye bilecek, her bir iyiliğini kendisini kurtaracak bir iyilik olarak görecek ve Ramazanımızı inşallah öyle değerlendireceğiz. Gece gündüz demeden gece ne yapabiliriz? Acaba saat farkı var. Başka ülkelerde de arkadaşlarım var. Onlardan birini arayayım. Halini hatırını sorayım. Bir gönlünü alayım. Veya bir evrad-ı ezkar okuyayım. Kur'an-ı Kerim'i okumuştum, meal okuyayım. Adeta kendini kurtaracak bir vesile arama. Bu ay vesile ayı. O vesilenin peşinde koşma. Kime ne yapabilirim? Acaba hatimlerle bir yere iştirak edeyim veya ben okuyayım insanlarla beraber, onlar da istifade etsinler. Yani sevabımı nasıl çoğaltabilirim? Allah'tan af ve mağfiretime vesile olacak vesileleri nasıl çoğaltabilirim? Bunun arayışı içerisinde olma. Umulur ki böyle bir arayışın neticesi Allah çeşitli vesileler önümüze çıkaracak. O vesileler üzerinden af ve mağfiretimizi bize ihsan edecek. Gece gündüz bu anlayışla hareket edip aczimizle, fakrımızla her şeyin kuvvet kaynağı olan Allah'a yönelip ondan affımızı istediğimiz müddetçe inşallah dualarımızın kabule karin olacağını umabiliriz. Rabbim bu ayı hakkımızda bais-i rahmet eylesin. İyilik vesileleri önümüze çıkararak affına vesileler, affına malzemeler. Hani diyor ya bahane tanrısı. Affedecek, bana vesile, bana bahaneler verin. Küçücük de olsa, az önce ifade etmeye çalıştım, bir kelimeyi şehadetle kurtulma, bir hayvanın önüne su vererek kurtulma, yoldaki bir taşı kaldırarak kurtulma. Allah'ım ne büyüksün. Ne kadar küçük vesileleri, ne kadar büyük neticelerle ödüllendiriyorsun. Ne kadar küçük adımları, ne kadar büyük nimetlerle ödüllendiriyorsun. Bizim de şu mübarek ayda yapacağımız, yapmaya niyet edip yapamadığımız, yapmak konusunda gayret ettiğimiz iyilikleri, güzellikleri, hayır hasenatı hakkımızda kurtuluşumuzun vesilesi eyle. Amin.